Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve yeni konumuz Dünya Gücü Osmanlı. TYT soru çözümleri için oynatma listesini oluşturmuşum. Mutlaka göz atabilirsiniz. Konu anlatımları da var. Denemelerimiz de var. Ki zaten geçen hafta bir deneme paylaştık. Açı Yayınları'nın hazırlamış olduğu dönem başı TYT deneme sınavını birlikte çözmüştük. Denemeler elime geçtiğinde sizlerle paylaşma gayretinde bulunacağım. Şimdi yeni konumuz Osmanlı yükselme dönemi. Hazırsak hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Hadi bakalım. Şimdi ilk sorumuz şu şekilde. Bu gelişmelere bakılarak Osmanlı Devleti ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bakalım. Hristiyan ailelerden alınan erkek çocuklar Anadolu'daki Türkmen ailelerinin yanına gönderilip burada İslamlaştırılıp Türkleştirilmelerinin hemen akabinde Acemi olanları ocağına almışlardır. Bu nasıl cümle lan? Neyse. Zeki olanlar Enderun Mektebi'ne giderek devlet yönetiminde yer almış. Fiziki yeterliliği olanlar ise Kapıkulu ordusuna giderek askerlik mesleğine yönelmişlerdir. Şimdi bakın arkadaşlarım. Siz burada ne yapacaksınız? Siz burada verilen metne göre hareket edeceksiniz. Sakın dışına çıkmayın. Anlaştık mı? Dışına çıkarsanız soruyu kaybedersiniz. Özellikle, özellikle bazı arkadaşlarım hayal dünyasına dalıyor. Diyor ki bu böyle olsaydı ne olurdu acaba? Şöyle olsaydı ne olurdu? Onu düşünmeyin. Sadece buna göre hareket edin. Anlaştık mı? Şimdi ilk öncül. Gayrimüslim çocuklar Müslümanlaştırıldıktan sonra yönetim ve orduda görevlendirilmiştir. Doğru mudur? Doğrudur. Hristiyan ailelerden alınan erkek çocuklar nereye getiriliyor? Enderun'a. Ondan sonra onlardan faydalanılıyor değil mi? Doğru. Mesleki eğitim burada göz ardı edilmemiş. Bakın zeki olanlar Enderun Mektebi'ne, fiziki yeterliliği olanlar orduya alınmış. O yüzden bunu ele gitti, gitti, gitti. Cevabımız A şıkkı. Sosyal devlet anlayışı ne demek? Sosyal devlet anlayışı devletin halka yardım etmesi demektir. O yüzden cevabımız A şıkkı. Devam edelim. Diğer sorumuz. Sorumuz şöyle. Bu arada konumuz devletleşme sürecinde savaşçılar ve askerler. Bilgi sorularımız da olacak tabii ki. Şöyle yakınlaştıralım. Bu nasıl bir kesme şekli lan? Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde devlete bağlı olmayan düzensiz savaşçı topluluklar arasında birliklerinden hangileri yer almaz? Şimdi Osmanlı kuruluş döneminde düzenli ordu henüz yoktu. Orhan Bey'e kadar. O yüzden kimler savaşacaktı? Din uğruna savaşanlar, alpler, gaziler savaşacaktı. Anadolu kadınları savaşacaktı değil mi? Aşiret savaşçıları düzensiz birliklerdir. İnanç ve din uğruna savaşanlar, gaza ve cihat için savaşanlar düzensiz birliklerdi. Ancak tımarlı sipahiler tımar sistemi içerisinde yetişen askerler de değil mi? Belli bir sistem var. Düzenli birlikler var. O yüzden cevabımız ne olacaktır? B şıkkı olacaktır. Yalnız 3.
Şimdi bilgilerden de bahsedelim. Bakın. Öğrencilerim bir konuda çok yanılıyorlar. Hocam TYT zaten, hocam TYT zaten yorum değil mi? Ben niye tarih çalışayım ki? Hiç öyle değil. ÖSYM geçen sene iki bilgi sorusu oldu. Sordu. Sordu ne lan? Sordu. Bilgi sorusu soruyor ÖSYM. Hatta dikkat edin, tarihte TYT'nin 5 sorusunda da bilgi var. Ama siz farkında değilsiniz. Eğer o bilgileri alırsanız soruları çözmeniz 2 saniyenizi almaz. Çayınızı yudumlayıp yolunuza devam edersiniz. Ama ne yazık ki öğrencilerin bunun farkında değil. Şimdi diyor ki Osmanlı Devleti'nde Yeniçeri Ocağı'nı kuran Osmanlı Padişahı kimdir? Osman Bey. Henüz ortada Yeniçeri kavramı yok. Osman Bey Alpleri ve gazileriyle birlikte savaşırdı. Orhan Bey Yaya ve Müsellem adıyla ilk düzenli ordu kuruldu. Birinci Beyazıt, Yıldırım Beyazıt. Bizim bilmemiz gereken hiç şüphe yok ki Sultan-ı İklim-i Rum unvanını almasıdır değil mi? Yani Anadolu diyarının sultanı. Çelebi Mehmet döneminde Şeyh Bedrettin isyanı yaşandı. Çelebi Mehmet Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu olarak bilinir. Yeniçeri Ocağı'nı kuran kişi Padişah Hüdavendigar'dır. Yani 1. Murat'tır. Devşirmelerden oluşur. Unutmuyoruz. Yani gayrimüslim tebaadan oluşturulur. Az önce zaten bilgisini verdik. Geldik diğer sorumuza. Burada da güzel yorum yapmamız lazım. Osmanlı Devleti'nde sınırların genişlemesine bağlı olarak yukarıdakilerden hangisinde artış yaşandığı söylenebilir. Şimdi Osmanlı şuradaydı değil mi? Diyelim. Osmanlı gitgide açılıyor değerli arkadaşım. Gidiyor, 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 gidiyor. Şimdi güneş gibi oldu. Güneş gibi oldu. Güzel bir örnek geldi aklıma. Güneşi batmayan imparatorluk. Gerçi onlar sömürgeciydi değil mi? <laughs> İngiltere'den bahsediyorum bu arada. Neyse konuları karıştırmayalım. Olay başka yere kaymasın. Müfredata göre hareket edeceğiz. Kendi duygu ve düşüncelerinizi katmayın hiçbir zaman, anlaştık mı? Şimdi sınırlar genişlemişse sevgili arkadaşlarım, kıymetli kardeşlerim, Müslüman kardeşlerim, bugün cuma. Evet. Ekonomik krizler. Ya şimdi şöyle düşünün. Sınırlar genişlemiş. Maddi durum iyi. Ekonomik kriz ortaya çıkar mı? Çıkmaz ki. Durumun iyi. Asker sayısını arttırman lazım. Çünkü sınırlar genişliyor. O yüzden asker sayısına ağırlık vermen lazım. Cevabımıza ulaştık. Şehzade sayısı ne alaka? Bu padişahın elinde olan bir durum. O yüzden bunu ele. Toplumsal huzursuzluk çıkmaz. Çünkü maddi durum iyi. Money money. Merkezi otorite güçlü olur. Ya da merkezi otoriteyi kontrol altına almak daha da zor olur. Pardon, pardon. Cevabımız B şıkkı. Hangisinde artış diyor? Merkezi otoritede artış mı? Allah. Neyse hadi geç geç. Geldik diğer sorumuza. Sorumuz şöyle.
Buna göre Alpler ve Gaziler hakkında yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Alp kelimesi eski ve yeni pek çok Türkçe lehçesinde kahraman, cesur, yiğit, zorlu demektir. İslam'dan önce Türk Alpleri batıya yönelerek kendilerine yurt, hayvanlarına otlak aramışlardır. Türklerin İslam'ı kabul etmesiyle Türk Alpleri Alplağı Müslümanlıktaki cihat ve gaza anlayışı ile birleşerek Alp Gazi ve Alperen adıyla savaşçı dervişler biçimine dönüşmüştür. Değişim olmuş değil mi? Şimdi İslamiyet'in ve Türk İslam kültürünün batıya doğru yayılmasını sağlamışlar mı? Sağlamışlar. Çünkü yardım ediyorlar. Özellikle Osman Gazi dönemini unutmuyoruz. Türklerin İslam'ı benimsemesiyle Alpler dini bir motif kazanmış mı? Kazanmış. Türklerde kahramanlık ve savaşçı anlayış İslamiyet'in benimsemesiyle başlamadı. Öncesinde de vardı değerli arkadaşlarım. İslam'dan önce de vardı. O yüzden cevabımız D şıkkı. Devam edelim. Şimdi bir tane bilgi sorumuz daha. Osmanlı Devleti'nde özellikle verilen askeri sınıf aşağıdakilerden hangisidir? Evlenmeleri yasaktır. Ulufe adı verilen maaş alırlar. Askerlik dışında farklı bir meslekle uğraşmaları yasaktır. Biz bunlara merkez ordusu diyoruz. Şimdi tımarlı sipahiler. Şimdi ben size biraz açıklayayım. Osmanlı'da ordu ikiye ayrılır değerli arkadaşlarım. Bir merkez, iki taşra. Anlaştık mı? Merkezdekiler maaş alır. Bakın. Ama taşradakiler merkezden uzak yerlerde görev alırlar. Tımarlı sipahiler taşrada. Tamam mı? Bu bir. Gitti. Cebellü. Bunlar da tımar sistemi içerisinde yetişen atlı askerdir. Bunlar da taşrada. Dinliyoruz değil mi? Beşliler beşli grup halinde hareket ederler. Genellikle kale ve muhafızları korurlar. Bunlar da taşrada. Bunu da ele. Azaplar bekar askerlerdir. Çevik askerlerdir. Bunlar da taşrada. Bu da gitti. Kapı kulular merkezde maaş alırlar. Ama bunların maaşları nerede ödenir? Aşur'dan. Cevabımız C şıkkı. Tımar sistemi sayesinde sağlanırdı. Anlaştık mı? Geldik diğer sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Bu sistem ile Osmanlı Devleti amaçlarından hangilerini hedeflemiştir? Abbasiler, Gazneliler, Samanoğulları ve Osmanlı Devleti gibi Türk İslam devletlerinde görülen savaş esirlerinden asker yetiştirmek ve kara ordusuna takviye askeri güç oluşturmak için kurulan sisteme pençik denmiştir. Tamam. Şimdi pençik zaten Farsça kökenli bir kelime değerli arkadaşlarım. Pençten geliyor. 5 yani. Yeniçeri Ocağı'nın askeri ihtiyacını karşılamak. Bakın sistem Osmanlı Devleti'nden bahsediyor değil mi? Buradaki amaç ne? Devşirmelerden faydalanmak, Yeniçeri Ocağı'nın askeri ihtiyacını karşılamak. Donanmayı güçlendirmekle alakalı bir şey yoktur. Osmanlı Devleti donanmayı güçlendirmek için öncelikle Karesi egemenlik altına alıyordu. Daha sonra da gitgide gitgide güçleniyordu değil mi? O yüzden bunu ele. Ülkeyi bayındır hale getirmekle alakalı bir şey yok. Bayındır hale getireceksen yardım edeceksin. Bayındır ne demek? Kalkındırma demektir. Yollar yapacaksın, köprüler yapacaksın. Bununla alakalı bir şey de yok. Cevabımız A şıkkıdır. Konumuzun sonuna geldik. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere. Umarım işinize yaramıştır. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.